Seyircilerimize böyle her hafta göstersek, gözlerinde canlansa iyi oluyor diye devam ediyoruz.
Evet. Altın bu hafta %1.41 yapmış. 1.41 dolar bazı. Gördüğünüz üzere şu an burada ons altında 1.41, gümüş daha yüksek 3.5 falan iki katı yaptı.
Ons altında
Ama bu da fena değil. Gördüğünüz üzere bakın burada bir önemli bir direnç vardı daha önce. Orayı kırdı, şuralarda 3600'lerdeydi. Orayı kırdı, böyle gayet güzel bir grafiği var altının hala. Burada altın dünyada olan bu kötü sözler söyleniyor. Kötü biliyorsun İsrail acayip konuşmalar yapıyor. Yani dünyada böyle acayip bir gerginlik var.
ülkelere saldırıyor.
Saldırırım diyor, Katar'a saldırdı. İşte ondan dolayı zaten bu hareketleri yaptırdı.
Yemen'e saldırdı.
Yemen'e saldırıyor, Katar'a saldırıyor. İşte bizim ülkemizde bazıları bir şeyler söylüyor.
Sumud filosuna saldırıyor yani.
Evet yani her yerde böyle bir şeyler var. Dolayısıyla bu konuşmalardan dolayı piyasalarda dünyada bir gerginlik var. O yüzden herkes bu gerginliği fiyatlıyor. Dolayısıyla bu dünyada bu riskler devam ettiği sürece altında çok büyük bir rahatlama olmaz, düşüş olmaz. Ama bir anda uzlaşmalar olursa Ukrayna'da, bu İsrail olaylarında bir rahatlık olabilir. O yüzden hani altta dikkat etmek lazım. Altını bir sigorta gibi, altını bir sigorta gibi görmek lazım.
Bir adım sizi böyle alabilir miyiz? Biraz yüzünüzü.
Altını bir sigorta gibi görmek lazım. Ama hani fiyatında çok hızlı gittiğini tekrar altını çizmek lazım.
Yani temkinli mi yaklaşmak gerekiyor?
Tabii temkinli yaklaşmak.
Şu aşamalarda en faydalı o.
Tabii ki temkinli yaklaşmak lazım kısa vadeciler için ama uzun vade için öyle bir şey yok.